Kuzen Maşa, çabuk buraya gelin. Çabuk olun, çabuk, acil.
Ne oldu koca ayı? Yine ne var? Ne isteyeceksin yine bizden?
Size yeni araba aldım. Bakın burada.
Koca ayı şaka yapıyorsun. Şaka yapma.
Gerçekten bunu size aldım. Bir inceleyin, hevesinizi atın. Ondan sonra size diyeceklerim var.
Koca ayı inanamıyorum. Bu araba çok lüks bir araba. Sen bunu gerçekten bize almış olamazsın. Şuna bak. Bagajı bile açılıyor. İnanamıyorum koca ayı sana. Gerçekten inanamıyorum. Vay canına, harika. Çok teşekkür ederiz koca ayı. Vay, ışıkları bile yanıyor.
Evet çocuklar, size bu arabayı aldım ama konuşmamız gereken şeyler var. Biliyorsunuz ki büyük koca ayı ve büyük maşa var. Bizim her şeyimizi kıskanıyorlar. Biz de onları birazcık kıskanıyoruz. Ama onlar asla böyle güzel bir arabaya binemeyecekler. Çünkü çok büyükler. Her zaman burada gördüğünüz iş makinesi gibi devasa kamyonlara falan binmek zorundalar. Çünkü onlar devasa boyuttalar. Böyle küçük güzel arabalara binemezler. Onun için arabanızı çok iyi koruyun çocuklar. Kıskandıkları için arabanıza zarar verebilirler. Bakın, arabayı koruyabilmeniz için şöyle bir düzenek yaptım. Köprünün altında böylece güvende oluyor. Yukarıdan gelecek saldırılara karşı. Her zaman da biriniz yanında nöbet tutun böyle.
Böyle mi?
Evet, aynen öyle. Bir şey oldu mu hemen bütün gücünüzle bağırın. Ben hemen gelirim, tamam mı?
Tamam koca ayı. İlk nöbeti kim tutacak? Sen tut. Hayır sen tut. Hayır sen tut. Hayır sen tut.
Çocuklar, nöbet tutmayı daha çok istemelisiniz. Arabanıza zarar gelsin ister misiniz? Size aldım ben bunu. İkiniz de nöbet tutun, böylece adilane bir paylaşım olur.
Tamam. O zaman hiç eğlenmeyecek miyiz? Parka hiç gitmeyecek miyiz? Her zaman bu arabanın başında mı bekleyeceğiz? Yaşamamızın o zaman ne anlamı kalacak?
Burası da park gibi. Burada kaydıraktan kayar gibi kayın.
Oo, gerçekten güzel kayılıyor burası. Kayganmış. Ben de deneyeceğim. Ay, çok dik ama.
Hadi çocuklar, ben gidiyorum. Size iyi şanslar. Kolay gelsin.
Umarım arabamızın başına bir şey gelmez.
Koca ayı sonunda gitti. Şimdi ben bu arabaya binemiyorsam siz de binmemelisiniz.
Koca ayı yardım et. Saldırıya uğruyoruz.
Bağırma sakın. Sessiz ol.
Hey, kimse arabamıza zarar veremez. Al bakalım. Maşa, aracımızı korumalıyız koca ayı gelene kadar. Çamur bulaştıracak. Al sana. Çekil bakayım şuradan, çekil.
Aa, iki tane küçük çocuğa yenildim dedirtmem. Uçan göbek saldırısı.
Aa, koca ayı yardıma gelmelisin artık. Daha fazla dayanamıyoruz.
Baksanıza, şu anda bize bizimle dalga geçiyorlar. <laughs> Şuna baksana. Küçük koca ayı orada ne yapıyor?
Küçük arkadaşlarıyla sohbet ediyordur herhalde. <laughs> Gerçekten çok komik küçük arkadaşları. <laughs> Büyük koca ayılar ve büyük maşalar şeker gökdelenini ele geçirmiş bulunuyor ve bize vermiyorlar. Niye? Küçük olduğumuz için. Küçük olduğumuz için bizimle dalga geçiyorlar. Bizi eziyorlar. Bizi alçaltıyorlar. Buna izin verecek miyiz arkadaşlar? Küçükler olarak birlik olmalıyız ve bir plan yapmalıyız. Bedenen küçük olabiliriz ama bizim de aklımız büyük. Oraya varır varmaz bu iş makinesinin üstünden yere atlayıp oradaki şeker gökdelenini ön taraftaki forklifte bindireceksiniz. Anladınız mı çocuklar?
Anladık koca ayı. Pek kolay olmayacak ama umarım başarabiliriz.
Hadi öyleyse gidelim. Hiç durmadan. Vakit kaybetmeyelim. Çalıştırıyorum, sıkı tutunun.
Tamam koca ayı, biz içine biniyoruz.
Dur bir dakika, o ses de ne? Olamaz, devasa bir araç bize doğru yaklaşıyor. Kenara çekil. Uaa! Olamaz, burada ezileceğim, kaçın. Maşalar şimdi.
Tamam koca ayı. Tamam. Döndürebildiğimiz kadar döndürdük. Hadi. İş makinesini döndür.
<laughs> Başardık. Aa, bir sorunumuz var, sıkıştı.
Aa, bu sesler de ne? Ha? Olamaz. Şeker gökdelenimiz çalınmış. Bu nasıl olur? Olamaz, olamaz.
Maşalar hemen inip bir şeyler yapmalısınız. Sıkıştık burada. Devasa koca ayılar birazdan buraya bizi durdurmaya gelirler. Hadi maşalar çabuk olun.
Tamam koca ayı. Çıkaracağız, merak etme. Tamam çıkardık. Hadi devam. Yan çevirirsek daha kolay ittirirsin.
Tamam çalıştırıyorum, çabuk geri binin. Çalışmıyor, çalışsana, çalış hadi. Arka teker bozuldu, dönmüyor. Fazla yavaş ilerliyoruz, bizi yakalayacaklar. Hey bu küçük ayı, şeker gökdelenimizi çalan kişi oymuş. Koşun yakalayın. Çok yoruldum. Daha fazla koşamayacağım. Ay, keşke daha önce kilo verseydim. Bu ağırlığı daha fazla taşıyamayacağım. Elimizden kaçırdık onu. Ne oldu? Yakalayabildin mi? Hayır. Kaçtı. Kaçmayı başardı maalesef. Olamaz. Bu çok kötü oldu işte. Şekersiz kaldık. O şekerleri yerse o da bizim boyutumuza gelecek. Ve bize hesap soracak bize niye şeker vermedin diye. Bunu hiç düşünmemiştim. Galiba işimiz yaş. Buralardan uzaklaşmamız gerek. Doğru, haklısın. Buradan hemen uzaklaşalım. Onun bizi bulamayacağı bir yere gidelim. Doğru, haklısın. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.